Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Allahu Teala bu ilim halkasından en iyi şekilde istifade etmeyi sizlere, bizlere nasip etsin. İnşallah bugünkü dersimizde itikat dersimiz. Konumuz ise Resulullah Efendimiz Aleyhisselam ve sahabeye ittiba etmek hakkında. Yine yeri geldikçe sırasıyla da devam edeceğiz. Ve nettebi'u sünnete ve vel cemaate, biz ehli sünnet vel cemaat fırkasına tabi oluruz. Ehli sünnet vel cemaatten kasıt, herkes ehli sünnet vel cemaat olduğunu iddia ediyor ama ehli sünnet vel cemaatten kasıt Allah Resulü ve sahabenin yolu üzere olanlardır. Selefi salihin dediğimiz zaman sahabeye ve Resulullah'a tabi olmuş olan alimler kastedilir. Onun dışında olan bütün fırak-ı dalle, dalalet fırkaları selefilikle hiçbir alakası yoktur. Bugün kendilerine selefi diyen tayfa harici tayfasıdır. İnsanları tekfir eden, kafir olduklarını iddia eden bir takım sapık fırkalar, sapık topluluklardır. Bunlar tekfirleri sebebiyle kafir olmaktadırlar.
Müslümana tekfir eden, küfürle itham eden kişi hadis-i şerifin beyanına göre kafirdir. Ve bunların ehli sünnetle dahi selefilikle hiçbir ilgisi, alakası yoktur. Evet, ehli sünnet denildiği zaman Resulullah Efendimiz ve sahabenin yolu hatıra gelmektedir. Ve nectebidü şudûdü ve nectenibü şudûdü vel hilâfu vel firkatu. Her türlü kaide dışı olan, Resulullah'ın ve sahabenin yoluna uymayan yollardan da nectenibü sakınırız, kaçınırız, onları terk ederiz. Onlara uymayız. Evet. Şerhinde şöyle buyruluyor. Tarikatur Rasuli aleyhisselam vel cema'a. Resulullah'ın yolu, cemaatül müslimin, Müslümanların, ehli sünnet alimlerinin yoludur. Ve hum sahabeti ve tabiun lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Onların yolu da sahabenin ve aynı şekilde sahabeden sonra gelen tabi'in ve tebe-ü tabi'in büyüklerinin yoludur. Resulullah Efendimiz'e ittiba hakkında olan ayet-i kerimelerde Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'uni yuhibbukumullah. Habibim onlara de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Allah da sizi sevsin. Bakın burada ayet-i kerimede ne geçiyor? Allah'ı seviyorsanız bana uyun diyor Resulullah Aleyhisselam. Yani Allah'ın kulu sevmesinin tek bir şartı nedir? Allah Resulüne uymaktır. Allah Resulüne uymayan kişi Allah'ın sevgisini, muhabbetini celbedemez, kazanamaz. Ve men yuşâkikil rasûle min ba'di mâ tebeyyene lehul hudâ ve yettebi gayre sebîlil müminin. Kim kendisine yol beyan edildikten sonra açık bir şekilde Allah Resulü'nün yolu, Kur'an ve sünnetin, sahabenin yolu beyan edildikten sonra eğer onlar gayra sebilil müminin, iman edenlerden başka bir yola giderse, yuşakik yoldan ayrılmak demektir. Şakka yarmak manasındadır. Ayırmak manasındadır. Nüvellihi ma tevella ve nuslihi cehennem. İşte onların o yüz çevirmeleri sebebiyle onların varacağı yer cehennemdir. Ve saat masira, orası ne kadar kötü bir varış yeridir. Kul edi'ullah ve edi'ur rasul. Habibim de ki Allah'a ve Resulüne itaat ediniz. Bakın burada Allah'a itaatten hemen sonra Resulüne itaat zikredilmiştir. Eğer bir kimse Kur'an-ı Kerim'in kendisine yeteceğini iddia ediyorsa Kur'an-ı Kerim'i inkar etmiş olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim ve o Kur'an'ın sahibi olan Allahu Zülcelal peygamberine uymayı tekitle emretmektedir. Başka bir ayet-i kerimede burada geçmiyor. Ve me yudi'ir rasule fekat ada'a Allah. Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Yani peygambere itaat Allah'a itaatin aynısıdır. Onun için bu hususiyet son derece önemlidir. Yani bir kimse Kur'an'a tabi olmak istiyorsa Kur'an'ın kendisine indirilen zata tabi olmak zorundadır, mecburiyetindedir, farzdır. Ayrıldığı an ne derece ayrıldıysa, akidesi küfre varacak derecede ayrıldıysa kafir olur. Ama akidesi küfre varacak derecede ayrılmadıysa bidat ehli olur. O da itikadı, akidesi bozuktur ve itikadının bozukluğu nispetince Allah tarafından cezalandırılacaktır. Evet. Fe in tevellev fe innema aleyhi ma hummil ve aleykum ma hummiltum. Eğer yüz çevirirseniz o yüklendiğiniz o şey sizin üzerinizedir. Hummiltum ve aleykum ma hummiltum. Aleyhi ma hummile ve aleykum ma hummiltum. O yüklendiğiniz, o yani Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'dan başka bir yolu yüklendiniz ya, başka bir yol ittihaz ettiniz ya, işte oradaki günah, oradaki yüklenmiş olduğunuz vebal sizedir. Hakeza şimdi Resulullah'ın dışı bir yol ittihaz etmek, bir akide ittihaz etmek, onu kim açtıysa başı kimse o sondan başa doğru geri geliyor ceza, günah. Çünkü kim bir kötülüğe, kim bir zarara sebebiyet verdiyse onun misli günahı o çığırı açana oluyor. Misal veriyorum. Haricilik ne zaman çıktı? Hazreti Ali Efendimiz zamanında çıktı. Haricilik Hazreti Ali Efendimizin zamanında çıktı. Şimdi bu hariciliğin efendim temellerini atan, ortaya çıkaran bir kimse, onun sahibi bu şu anda bugünümüzde yapmış oldukları bütün o günahlar ne oluyor? O yolu açana yazılıyor. Hummiltüm demek budur yani, yükleniyor.
O şey. Ve in tuti'uhu ve in tuti'uhu, eğer itaat ederseniz hü o peygambere, tehtedü, hidayete uymuş olursunuz, hidayeti bulursunuz. Sonra ve ma'ale rasulillel belagul mübin, peygamberin üzerine açık bir tebliğ etmek vardır. Onun haricinde başka bir veba ona şey yoktur. Leste aleykum bi musaytir. Sen onların üzerine bekçi değilsin. Yani efendime söyleyeyim, söyledin, yapacaksın. İşte yap, niye yapmıyorsun? Yapsana. Değil. Söyleyeceksin. İnkar etti, kendi bilir. Kabul etti, kendi bilir. Onun için insan bazı şeyler hususunda çok fazla şey yapmaması gerekir. Bazen insan tabi evladı oluyor, anne babası oluyor, yanlış anlaşılan. Onların dönmesi için daha çok bir gayret ediyor insan. Elbette ki doğal olarak, normal bir şeye göre. Ama Allah ne takdir ettiyse olur. İnneke len tehdi men ahbebte. Ayeti kerimede geçiyor. Habibim sen sevdiklerini hidayete erdiremezsin. Velakin Allah yehdi men yeşâ. Lakin Allah dilediğini hidayet eder. Bu ayeti kerime Resulullah Efendimiz amcası hakkında şey oldu, nazil oldu. Yani Resulullah Aleyhisselam seviyordu Ebu Talib'i. Niçin? Çünkü gerçekten Allah Resulü vefalı bir kimseydi Aleyhisselam. Amcasının ona o kadar şey yapması, ön ayak olması, peygamberliğinden itibaren, hatta çocukluğundan itibaren 8 yaşından bu yana Ebu Talib'in yanında kalması ve Resulullah Efendimiz'e aşırı derecede, aşırı mertebede düşkün olması, belki evladından daha ilerideydi Ebu Talib. Yani Hazreti Ali'ye belki yapmadıklarını Resulullah'a yapıyordu. Evladından daha öndeydi o. Daha şeydi, onu çok seviyordu. Şimdi Resulullah Aleyhisselam bunun farkındaydı. Hatta son kez bakın son nefesinde ne dedi? Ey amcacığım dedi. Bir defa kelime-i şehadet getir. Bir defa kelime-i şehadet getir. Senin için şefaatçi olayım. Demedi mi Resulullah Aleyhisselam? Dedi. Ama Ebu Talip getirmedi Ebu Talip. Evet. Ve enne hâzâ sırâtî müstakîmen fettebi'ûh. Peygamber Aleyhisselam söylüyor. Bu benim yolumdur. Müstakim olan yoldur yani. Müstakim olan yol. Benim yolum. Hâzâ sırâtî. Ha, doğru, benim yolumdur. Sırâtî müstakîmâ. Bu benim dosdoğru yolumdur.
Allahu Teala Hazretleri buyuruyor bunu. Resulullah değil. Enne hâzâ sırâtî müstakimen. İşte bu Kur'an peygamberin getirdiği aleyhisselam hadisi şeriflerde beyan olunan sıratı müstakimen. Müstakim, dosdoğru yolumdur bu benim. Fettebi'û, tabi olun hü o yola. Ve lâ tettebi'û sübüle. Bakın yol bir tane, hak yol bir. Peki şey? Ve lâ tettebi'û sübüle. Sübüle yollar demek. Başka yollara sapmayın. Başka yollara şey yapmayın. Feteferraka biküm an sebili. Sizi o yoldan ne yapar? Ayırır. Zâlikum vassâkum bihi leallekum tettekun. İşte bu size vasiyetimiz budur. Umulur ki sakınırsınız. Dikkate alırsınız. O peygambere uyup kurtuluşa erersiniz. Evet. Ve lâ tekûnû kellezîne teferrakû ve ihtelefû min ba'di mâ câhumul beyinât. Sakın apaçık beyineler geldikten sonra ayrılan, fırka fırka parçalanan Yahudi ve Hristiyanlar gibi olmayınız. Olmayınız. Evet. Ve ulâke lehum azâbun azîm. Onlar için azab-ı azim, büyük bir azap vardır. Evet. İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'a leste minhum fî şey. İşte o topluluk ki dinlerini fırka fırka, parça parça yaptılar, ayırdılar. Yani bakın burada şu anlaşılmasın kıymetli Müslümanlar. İşte tarikatlar, ya tarikatlar ayrı. İşte yok mezhepler ayrı. Yani burada bakın, buradaki ameli olan ayrılıklarda bir sıkıntı yoktur. Buradaki ameli ayrılıkların hepsi insanı haktan, hakikatten ayırmamaktadır. Ayırmamaktadır. Şimdi düşünün ki bir ana yol var, bir de tali yollar var. Tali yollar, şimdi ana yol dörde ayrılıyor. O dörde ayrılan yol da yine şeyde bir ana yolda bitişiyor. Mezhepler bu şekildedir. Dört tane hak mezhep vardır. Bunun haricinde hak olan mezhep yoktur. Mezhep dediğiniz öyle herkesin kendi kuracağı, kafasına göre konuşabileceği bir şey değildir. Müstakil mezhep sahipleri büyük insanlardır. Onların sadece içtihatları yoktur. Onların usulleri de vardır. Hanbeli mezhebi, Hanefi, Maliki, Şafii, o mezheplerin usulleri vardır. Usulü fıkıhları vardır her birerlerin. Öyle kalkıp da efendime söyleyeyim, ha ben mezhep kurdum hadi bakalım. O iyi hadi bakalım tamam biz de sana, böyle değil bu işler. Bu işler böyle değil kıymetli Müslümanlar.
Evet. Sünen-i hadis-i lezi saha Tirmizi anil İrbaz İbni Sariye. Bakın Tirmizi'de geçen İrbaz İbni Sariye'nin hadisi şerifi. İrbaz İbni Sariye ne diyor? Vaazna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü bize vaaz etti. Mev'izaten beliğaten zerafet minhel uyun. Evet. Gözler yaşardı. Yani o şeyde Resulullah'ın o sohbetinde gözler yaşardı. Kalpler ürperdi. Fekâle kailun. Bir kişi şöyle dedi orada. Ya Resulallah kâne hâzihi mev'izatun müveddi'. Ya Resulallah öyle konuşuyorsun ki sanki bize veda edecekmiş gibisin. Femâzâ taahhedu ileyna. Ya Resulallah böyle bir şey vuku bulursa eğer vefat edersen bize ne vasiyet edersin? Dediğinde Resulullah usikum bis-sem'i ve ta'a. Size işitmeyi ve itaat etmeyi vasiyet ederim. Yani hak yolu, Allah Resulü'nün ve sahabenin yolunu işitip itaat etmeyi vasiyet ederim. فَاِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. Benden sonra çok ihtilaflar göreceksiniz. Göreceksiniz. Bakın benden sonra min ba'di. Benden sonra yani. Benden sonra ihtilaflar başlayacak. Hakikaten öyle olmadı mı? Ebu Bekir Efendimizin zamanı iyi geçti. Ömer Efendimizin zamanı çalkalanmaya başladı. Osman Efendimiz de biraz daha fırtına sertleşti. Ali Efendimiz zamanında Hasan Hüseyin Efendi Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain zamanlarında daha daha şey oldu. Ve bugün günümüze geldiğimiz zaman fitne artarak geldi ve devam etti. Minküm ba'd. Feseyarallah ihtilaf. Fealeykum bi sünneti ve sünnete hulefâir raşidînel mehdiyine min ba'di. Benim ve raşid olan halifelerimin yoluna sarılınız. Yani Allah Resulü'nün ve 30 sene devam etmiş olan Raşid halife dönemi ki Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain, Allah hepsinden razı olsun. Dört büyük halifedir. Evet. Temesseku biha, bakın Allah Resulü söylüyor, ondan sonra da tekitliyor. Tekitli bir şekilde temesseku biha diyor. Temesseku biha, yapışınız ve addu aleyhi bin nevahid, azı dişlerinizle tutunuz. Yani böyle insanın en sağlam tuttuğu şeyi uzvu ağzıdır. En sağlam tuttuğu uzuv bir insan eliyle o kadar tutamaz. Efendime söyleyeyim, koluyla o kadar tutamaz, ayağıyla o kadar, ama ağzıyla çok sıkı tutar.
Resulullah Aleyhisselam onun için diyor ki çok sıkı sarılın ya. En küçük bir taviz bile vermeyin. Ve iyyâkum muhtesatul umur. Sonradan çıkan işlerden sakının. Fe in külle bid'atun dalaletun. Her bid'at dalalettir, sapmaktır. Burada dalalet, bid'at dediğimiz şey birilerinin söylediği gibi ameli olan şeyler değildir. En büyük bid'at itikadi bid'attır. Namaz, kılınacak bir namazın tarif edilmesi bid'at değildir. Velev ki Resulullah Aleyhisselam kılmamış bile olsa tarif edilen namaz bid'at değildir. Hacet namazı, okunacak sureler bir alim tavsiye ediyorsa kılınabilir. Neden? Çünkü ibadetin kendisinde bid'at yoktur. Namaz bid'at değildir. Namaz bid'at olmadığı için şeyde bid'at olmaz. O namaz da bid'at olmuş olmaz. En büyük bid'at ve Resulullah Efendimizin kastettiği bid'at itikadi bid'atlardır ki bugün efendime söyleyeyim geceleri ihya eden, kandilleri ihya edenlere bid'at işliyorsunuz diyen kimselerin itikatları, akideleri bozuktur. Onların bidatları asıl kastolunan bidattır. Asıl onların bidatleri kastolunmaktadır. İnne ehlel kitabiyine iftaraku fi dinim ala seneteyni isneteyni ve seb'ine mille. Evet. Muhakkak ki ehli kitap 72 fırkaya ayrıldı. Resulullah buyuruyor ki benim ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. Benim ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. Yanil ahva külleha finnâr. Hepsi ateştedir. Allah Resulü buyuruyor. İlla vahideten ve hiyel cemaatu. Bir tane fırka müstesnadır. O da ehli sünnet vel cemaattir. Men hiye ya Resulallah? Başka bir rivayette sahabe soruyor. Ya Resulallah kimdir o? Fırkayı naciye dediğiniz kurtulucu fırka hangisidir diye sorduğunda Resulullah Aleyhisselam mâne aleyhi ve ashabi, benim ve ashabımın yolu üzere olanlardır. Evet.
Febeyyene sallallahu enne ammetul muhtelifine halikune minel canibine illa ehle sünneti vel cema'a. Bakın Resulullah Aleyhisselatu Vesselam beyan ettiğine göre 72 fırka ateştedir. Buradaki ateş müebbet ateş değildir. Müebbet ateş değildir. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın burada ümmeti diye kastetmesi ümmetinden akidelerinin bozuk olduğu anlaşılmaktadır. Ama şöyle de anlaşılabilir ki ümmeti icabe de olabilir. Ümmeti icabe de olabilir. Yani davet, ümmeti davet de olabilir burada kastolunan. Böyle bir durumda eğer küfre varacak derecede itikadı bozuksa ebedi cehennem. Ebedi cehennem. Ancak küfre varacak derecede değilse o zaman itikadının bozukluğu derecesinde ateşte yanacak diyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Evet. Ahsenü Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh men kâne minküm müstennen feleyestunne bimen kad mât fe innel hayye lâ tu'minu aleyhi <clears throat> fitnetim. Ulaike ashab-ı Muhammed kâne afdale hâzihil ümme diyor. İbn Mesud radıyallahu anh buyuruyor ki kim sünnet üzere yaşayıp Resulullah Aleyhisselam'ın yolu üzere yaşayıp sünnet üzere şey yaparsa, vefat ederse o muhakkak ki Allah Resulü'nün yolu üzere yaşayıp ölmüştür ve o onun yeri efendim cennettir. Eftalu ebarraha kuluben ve a'makuha ilmen ve aqallaha tekellufen kavmin ihtarahumullahu lis-sahabeti nebiyih ve ikameti dinihi. Allahu Ekber. Sahabeyi kastediyor burada. Onlar öyle kimselerdi ki dinde en takva sahibi, kalpleri en doğru olan, ilimleri en derin olan, efendime söyleyeyim, Allahu Teala Hazretlerinin seçmiş olduğu bir kavimdi. En ağır meşakkatli zamanlara denk gelen ki sahabeydi biliyorsunuz, o meşakkatli zamanları göğüsleyen sahabe-i kiram efendilerimizdi. Ya ikam ve a'rafu lehum fadlehum ve teba'hum fi atharahum. Öyleyse Allah onları seçti. En faziletli olmakla onları şey yaptı, taltif etti ve ayet-i kerimede bizatihi radıyallahu anhum ve raduan dedi.
Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'tan razı oldu. Yani karşılıklı bir raziyet söz konusu. Öyleyse ne deniyor? Ve te'âthârum ve temessekû bimâ isteda'tum min ahlâkihim ve dinihim fe innehum kânû alel hudel müstakîm. Öyleyse bizim yapmamız gereken şey, diyor ki Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, yani kendisi sahabe ama diğer sahabeleri kastediyor. Bana tabi olun, benim de böyle böyle bir şey yok mübarekleri radıyallahu anh. İşte öyleyse diyor onların dosdoğru yollarına tabi olun. Lihâzel ziyadetül ben inşallah teala. İleride bunu yine açıklayacağım diyor Musannif rahimehullah. Hubbu ehlel adli min kemalil iman. Adalet ehlini sevmek imanın kemalindendir. Adil olan kimseyi, dürüst olan kimseyi sevmek şeydir. Nuhibbu ehlel adli vel emane ve nebgadu ehlel cevri vel hıyane. Öyleyse bizler adalet ve emanet ehlini severiz, ihanet ve zalimlere buğz ederiz. Gerek hakkımızda olsun, kendi hakkımız olsun, gerekse başkalarının hakkını yemek olsun, biz buğz ederiz. Biz onlara buğz ederiz. Adamın birini şikayet etmişler de hakkını arıyor Müslüman. Onun hakkında demiş ki ya işte bunlar secde ehli, secde ediyorlar. Beni şikayet etmişler. Secde ehli olunca seni şikayet etmeyecek mi? Senin zulmüne, yani mahkemeye gitmiş adam. Diyor ne olacak? Ne olacak yani? Müslüman dediğin affedersin salak mı? Müslüman dediğin ahmak mı? Senin yaptığın efendime söyleyeyim zulme şey yapmayacak mı yani? Sana adam gibi söylemiştir, anlatmıştır şey, sen baktın dinlemiyorsun laf. O da ne yapmıştır? Şeye efendim müracaat etmiştir hakkını almak için. Sen ne bekliyorsun yani? Öyle değil mi? Adamı ciddiye almadın, kaleye almadın. Ondan sonra şikayet edince bu sefer bağırdın, çağırdın. Ya bu insanlar şey yani efendim kendi akıllarınca Müslüman, efendim zulme boyun eğen, efendim kendisine haksızlık yapılınca sesini çıkarmayan, böyle istedikleri gibi tabiri caizse affedersiniz futbol topu gibi oraya buraya vurulan böyle bir şey zannediyorlar kendi akıllarınca. Sen İslam'ı bilmiyorsun ki İslam bunu emretmiyor. İslam boyun eğmemeyi, zulme karşı sessiz kalmamayı emrediyor. Gerek kendine karşı olsun, gerek başkasına karşı olsun.
Bir haksızlık varsa ortada onu söyleyecek. O hakkı telafi yoluna gidecek. Ha onu şey yapmıyor, o zaman başka telafi yollarına gidilir. Hakkı aranır. Bir şekilde bir çıkar yolla hakkını Müslüman almalıdır. Almalıdır. Hele böyle efendim affedersiniz ama yarım Müslümansa işte bunlar gibi yarım Müslümansa o zaman ona hayli hayli şey yapılır yani. Çünkü yani yarım Müslüman ne demek? Sen şimdi o insana zulmetmişsin, emanete hıyanette bulunmuşsun, ona zarar vermişsin. Bir de ne yapıyorsun? Kendini haklı görür gibi bir de alacaklı şeyine düşüyorsun. Münafıklık alametidir emanete ihanet etmek. Hıyanetlikte bulunmak. Allah selamet versin. Ne diyelim? Allahu Teala hakkı, hakikati <clears throat> göstersin. Rabbim efendim bizleri haktan, hakikatten ayırmasın. Burada kalmış olalım. Bu şeyden inşallah Allah nasip ederse yine adalet ehlini, emanet ehlini severiz. İhanet ve zalimleri de sevmeyiz, onlara buğz ederiz şeyinde kaldık. İnşallah önümüzdeki ders bu kaldığımız yerden bunu devam edeceğiz. Peki. Allahümme erinel hakka hakkan ve ittibauha ve erinel batile batilen feştinabuha ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.